Reşat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, o size bahsettiğim evrakları koydunuz.
İşte bundan sonra sık sık karşılaşacağımız manzara bu.
Görmeyeli bir güzelleşmiş bu ya.
Hmm, sensizlik yaramış.
Lan harbiden bir zamanlar karımdı bu benim.
Evet lan. Oğlum var ya aslında kendine aşık etsen yeniden şirket kurtulur lan.
<laughs> Yok deve.
Değişen bir şey yok. Bunların keyfi gayet yerinde.
Öyle davranmak zorundalar.
Ama ben her gün onların yüzünü görmek zorunda değilim.
Bu benim için de hoş bir şey değil ama sabredeceğiz.
Arsız bunlar ya. Biz onların sinirini bozalım derken onlar bizim sinirimizi bozacaklar.
Ender Hanım, protokolün imzalanması için taraflar hazır. Buyurun.
Altı ay içinde şirketin Yaşaranlara ait tüm birimleri tarafımıza devredilecek. Altı ayın sonunda da binayı terk etmiş olacaklar.
Terk etmek falan biraz ayıp olmuyor mu Ender Hanım? Bunlar çok erken zafer çığlıkları.
Ben siz hapse girdiğinizde zafer çığlığı atacağım.
Mayıs'a kadar hala orta az.
Kağıt üzerinde.
Kağıt mağat. Kendi elimizle verdik ya şirketi.
Sen de gelip gidecek misin artık şirkete?
Ha bu arada Mustafa'yı tebrik ettin mi sen çocuğu için? Çocuğu oluyor Mustafa'nın, bilmiyor musun?
Defolun gidin.
Mayıs'a kadar çok eğleneceğiz, çok.
Ne durduk yerde Mustafa'yı hatırlatıyorsun ki şimdi?
Unutma diye oğlum. Unutma ki hırsın sönmesin.